Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntüleri, Emanet dizisinin en güzel setinin en güzel paylaşımları, en güzel bölümünün en güzel karelerini ve özel hayatlarında paylaştıkları en güzel görüntüleri bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlayıp sunuyorum. Emanet dizisinin tüm oyuncularının en güzel tatil paylaşımlarını da Ortaya Karışık kanalı olarak sizlere takdim etmeye hazırım arkadaşlar. Ve takdim edeceğime söz veriyorum ama sizler de kanalıma destek olsanız, bana destek olmaya devam etseniz sizler için yeni videoları birbirinden özel ve birbirinden güzel paylaşımları yapmaya büyük bir mutlulukla devam edeceğim. Sizler de kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.